Şu vesveseye karşı deriz. En ziyade hile ve fitne kuvvetiyle ayakta duran azametli kuvvetin bizi yese düşürmüyor. Evvela hile ve fitne perde altında kaldıkça tesir eder. Zahire çıkmakla iflas eder, kuvveti söner. Perde öyle yırtılmış ki senin yalan, hile, fitnen hezeyana, maskaralığa inkılap edip akin kalıyor. Bu defaki Anadolu'ya karşı nokta nokta gibi. Saniyen o kof kuvvetin %90'ı sana karşı itilaf kabul etmez. Muhasım bir cereyan atalete mahkum ediyor. Muhasım bir cereyan atalete mahkum ediyor. Fazla kalan kuvvetinle dert ve dermanda müşterek olan alemi İslam'ı susturacak, depretmeyecek derecede eskisi gibi bir istibdad altında tutmaya ihtimal versen, şeytan iken eşeğin eşeği olursun. Haşiye, ey ekpekül küpaka, köpekten tekepük etmiş köpek.